Bak akrabaysa.
Bugün Özel Gümüşalp Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği'nin açılışı için buradayız. Bu güzel anı bizlerle paylaştığınız için, işinizi gücünüzü bırakıp bizimle bir ve beraber olduğunuz için hepinize canı gönülden teşekkür ediyor ve hoş geldiniz diyorum. 5 kliniği, bir polikliniği bulunan bir merkezin önündeyiz. Tabi başarılar hep ekip halindedir. Ordumuzu, yurdumuzu, inançlı asil milletimizi, bizleri sana ulaştıran her şeyimizi ve bütün müminleri, içten ve dıştan, yerden ve gökten, gelmesi muhtemel bela ve musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu anda önünde bulunduğumuz bu polikliniğimizde çalışanlarımıza hayırlısından uzun ömürler, geniş rızıklar ihsan eyle. Merkezimizi ve çalışanları her türlü görünür görünmez kazalardan ve belalardan muhafaza eyle. Ya Allah, Bismillah diyoruz. Evet, teşekkür ediyoruz. Hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz. Rabbim mahcup etmesin diyoruz. Mutlaka ikramlarımızdan alalım.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Tekrar.
Kaçırttım bir çok. Oo.
Gel gel gel.
Hayırlı olsun.
Babası da gelseydi.
Hayırlı olsun. Hayır. Tamam, bu iş bakın. Hiç siyasetçiler koltuğu sever, hiç sevmediğim koltuk bu.
Ya şu anda koltuk burada yani. Yapacak bir şey yok yani.
O hayırlı uğurlu olsun.
Selahattin avukatım.
Tebrik ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. İyisin.
Avukatım nasılsın? Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ ol, sağ ol. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Evet. Nasılsın? Nasılsın?
Ulaştan yazayım Fatih Bey.
Buradayım. Hep sayın ha?
Evet.
Gerçekten güzel bir yer. Bölüm oyun odası. Burada aynı değil mi?
Biz oturalım 5 dakika istersen.
Burada aynı. Hocam ne diyorsun burada aynı?
Anamur'a yakışır bir poliklinik olmuş. İnşallah Anamur'da gülen dişler, sağlıklı dişler için 10 numara olmuş. Tebrik ediyoruz.
Bu tarafa Abdullah abi.
Oğlum her zaman vermem ha.
Ön tarafa.
Bak Mithat. Mithat ne durum oğlum al. Ekmek buldun diye.
Teşekkür ederim başkanım.
Arkadaşlar, böyle bir belediye başkanı nerede bulacaksınız? Kendi elleriyle tatlı dağıtıyor.
Abdullah abi neredeydin sen ya?
Tamam.
Başkanım var burada. Başkanım var.
Al oğlum herkes vermezsen benden küçüksün biliyorsun. Liseden benden iki devre sonrasın sen.
Sağ ol başkanım.
Erdal bak bulamazsın ha.
Teşekkür ederim başkanım.
Sende şeker var biliyorum ama yine de. Yani diş polikliniği dediğimiz bence diş merkezi. Poliklinik de değil. Diş merkezi.
Bizi gelip gururlandıran bütün büyüklerimize çok teşekkür ederiz. Hepsine minnettarız.
Gelen bütün arkadaşlarımıza, dostlarımıza saygılar sunuyoruz.
Haydi vereceğim. Başkanım, müdürüm nasılsınız? Merhabalar efendim.
Böyle bir diş polikliniğinin açılmış olması Anamur için nasıl değerlendiriyorsunuz? Hem yenilik olarak hem de istihdam olarak efendim.
Tabii ki şimdi böyle bir güzel bir yerin açılması hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Tabii biz baştan bu yana büyük şehirlerde ne olursa Anamur'da da o olsun mantığı da hep siyasi meydanlardaki konuşmalarımız da buydu. Biz de bunu kendimiz belediyecilik noktasında kendimiz yaparken özel sektörde beraber olup bu şekilde özel sektöründe aynı şekilde büyük şehirlerde ne varsa onu da yapma noktasındaki gayretler için çok tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Ben şuna inanıyorum ki Anamur gerçekten hızlı bir şekilde kalkınmakta. Anamur'da para var. Bunu organize edip güzel eserlerle taçlandırmak lazımdır diyorum. Ben hem Gümüş ailesine, hem Alp ailesine, hem Hidayet Alp'a, hem Abdullah Gümüş'e, hem Şehmuz doktorumuzu ve Asena kızımızı tebrik ediyorum. Diğer çalışanlarımızı tebrik ediyorum. Çünkü buraya girdiğimiz vakit dişle ilgili bir problemimiz oldu mu şükürler olsun problemsiz şekilde çıkacağız diye düşünüyorum. Kutluyorum. Bol kazanç elde etsinler, hayırlı kazanç elde etsinler. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.